Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta No Players Online'ı bitiriyorum. Geçen sefer şarjım bitmişti ve kayıt da durmuştu. O yüzden arkadaşlar bugün tekrar başlıyorum. Tabii siz bilmiyorsunuz geçen seferi. Ama şarjım sıfıra inip kayıt durduğu için ben tekrardan başlıyorum. Oyun böyle bir oyun. Oyun arkadaşlar bir tane CSGO'nun eski bir tane map'i vardı. O map'te tek başınıza girdiğiniz zaman korkunç şeyler oluyordu. Oradan alınmış. Nereden anladığımı göstereceğim. Bakın. Şurada boşluk var. O map'te de aynı bir şekilde boşluk vardı böyle. Arkadaşlar. Eğer CSGO gizem videolarına girdiyseniz bir kere bile biliyorsunuzdur. Ben girdim biliyorum. Gerçekten korkunç gizemler var. Şu an oynarken bile geriliyorum. Burada dönerken bir tane siyah adam göreceğiz. Ama bak oynarken bile titriyorum mu? Hani böyle. Abi dur, nerede? Ben hızlıca şeyi bulup gideyim. Korkuyorum lan. Arkadaşlar vallahi bebek bebek arkadaşlar yani vallahi. Siz de oynayın. Kaydı bana atın. Korkmazsanız vallahi helal olsun size. Korkmazsanız helal olsun. Oynayın, kaydı atın bana. Korkmazsanız helal olsun diyeceğim. Allah! Korktum ya. Abi her yerim şu bak içim çekildi. Korkuyorum. Orada! Abi bayağı korkunç gerçekten lan. Vallahi ben korkuyorum şu an bile. Arkadaşlar. %100 siz de korkacaksınız eminim. Bakalım birisi gelirse vallahi vururum ha. Şu an abi korkuyorum. Bak. Bak korkuyorum. Dur lan koltuğa geç. Oğlum korktum lan, harbi korkuyorum ya. Arkadaşlar siz oynarsanız siz de korkarsınız, onu söyleyeyim başta. Yani. Böyle ben 9 yaşına daha girmedim. 8,5'dayım. 7 gün sonra 9 olacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar eğer benim yaşımda izlerseniz gerçekten siz de korkarsınız. Yani bir de izlerken hani oynamayı söylemiyorum bile. Abi buralarda bir yerde canavar gelecek ya, çok korkuyorum abi.
Aman avradını. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Ya hayır ya. Bismillahirrahmanirrahim. Özür dilerim. Ananı. Oradaydı. Özür dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Ah! Oh! Bayağı korkuyorum şu an. Lan bak. Sıkarım ha. Elimde silah var. Sıkarım. Geliyor! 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 Geliyor, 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 geliyor. Git. Yürü git. Lan yürü git. Hadi son şeyi de alayım gideyim. Arkadaşlar. Kız çığlıkları. Vallahi 8 yaşındaki kız çocuğu gibi bağırdım lan. Oğlum bu kadar korkacağımı düşünmemiştim ben. Ay ben çok korkuyorum ya. Dur. Abi vallahi geliyor bak. Geliyor. Geliyor oğlum, gelme lan. Oğlum bir şey vardır. Bir şey olacak. Bir şey olacak. John Developer ne zaman geleceğim? Tam burada oyun kapanmıştı arkadaşlar. Tam burada tabletim kapanmıştı. Şimdi devam ediyoruz. Hala korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim, hala korkuyorum. Lan oradaydı. Oradaydı vallahi oradaydı. Gerçekten oradaydı. Korkuyorum. Korkuyorum lan. Arkadaşlar John Developer ne zaman gelecek? Geliyor! Geliyor! Yürü git! Yürü git! John Developer geldi. Ne? Arkadaşlar tamam. Gidiyorum. Gidiyorum. Bırakacağım. Bıraktım. Bıraktım. Oyun bozuluyor. Oyun bozuldu. Ne? What? What? Gözü aktive ettim. Tamam kanka.